Hoş geldiniz. Yine Brawl Stars içeriğiyle karşınızdayım. Brawl Stars'a girmeyeli bayağı şey gelmiş. Yani değişiklik gelmiş. Bayağıdır girmiyordum. Ben yeni gördüm. Yeni karakter de eklenmiş.
Oh, it's all love.
Angela'yı. dört gün sonra gelecek herhalde. Buradan acaba değişik bir şey yapabiliyor muyuz? Ben de daha girdim, birkaç ücretsiz şeyleri aldım. Şimdi harika şeyler aldım. Diğer hesaplarımdakileri almadım, size gösterebilmek için. Evet, böyle daha iyi. İlk başta belki beni duymamışsınızdır. Hatta dur bekleyin. Şöyle ses efektlerine dokunmatik geri bildirimi. Ha, evet, böyle daha iyi. Bir de şöyle bir şey gelmiş. Yeni sezon. Ben buna girmedim. Yeni sezon başlamasına bir gün iki saat kalmış. Hmm. Nasıl oluyor bu? Anlamadım. Peki her neyse, başlayınca göreceğiz. Ha. Bakalım dokuzuncu seviyedeki üç savaşçı gerekli. Ha. Tamam. Sadece e, Kit, Ems, Shelly mi? Pek anlayamadım bunu. Bu arada benim Fang'e kostüm çıktı. Hatta üstüne üstlük hiper şarj da çıktı. Benim Fang'i maxlamam lazım o yüzden. Bu arada hemen enerji kazanın ustalık. Ha. Savaşçı enerji çok kupa. Ha. En az kupa. Kupa da kasma videoları gelecek. Hiç merak etmeyin. Her neyse. Yerine gelmiş. Hiper şarjlı efsanevi stratejisini ben dayanamayıp bir baktım, açtım arkadaşlar. Hmm, bunun teklif gelmiş. İsteyenler alabilir de ben pek önermiyorum yani. Hem elmasınız eğer bolsa şey yapabilirsiniz. Sonradan kostümü, sprey, rozet falan alabilirsiniz. Hem zaten on bir gün sonra karakterin kendisi de gelecek. Bence hiç gerek yok. Fang acımasız Fang. Fang'imin artık kostümü olduğu için almayı düşünüyordum da almayacağım. Başka güzel bir şey alırım. iki yüz doksan dokuz biriktirip ya bunu ya da bunu al alsam bak. yüz yetmiş dokuz az kalmış. Ha. Bende bazı yok mu? Yok, bazı diğer hesabımda vardı. Ee, Bibi, Bel, Primo. Ben bunu alamadım çünkü bunu açmam için şöyle bir tane daha kromatik savaş açmam gerekiyordu. Enderlikler değişmeden ama işte yetişmedi maalesef. Olsun, en azından Surge'ümüz var. Benim e, ikinci aldığım kromatik savaşçı Surge'dü. İyi ki de almışım ha. Her neyse, diğer hesabımıza geçelim hemen. Oradakileri bolca açacağız. Çok güzel olacak. Bu arada arkadaşlar ekran değişmiş şey çok güzel olmuş. Yok, sağ olun. Ha. Hemen.
Bu arada arkadaşlar sabahın daha dokuz dokuz yirmi beşi, saat çok erken. Ben erkenden kalktığım için, saat sekizde kalktığım için yemeğimi de yedim. Hemen size video çekmek için, içerik üretmek için işe koyuldum. Evet, gene aynı şeyler var. Bu daha pahalıya geliyor. Benim burada hesabımda Fang'im de yok. Ama burada bazım var. Aynen. Şöyle perşer. Çekici. Yok. Şunu alalım. Şimdi efsanevi stratejisini açacağız ilk önce, ondan sonra hiper şarj şeyine inanamayacaksınız. Çok güzel arkadaşlar. Ben hatta onun ekran görüntüsünü alacağım. Videonun kapağında onu koyacağım. <laughs> Hadi aldım. Arkadaşlar biraz yavaş benim Brawl Stars'ım. Neden olduğunu pek bilmiyorum. Evet. Şöyle. Biraz da hızlı olalım arkadaşlar. Ben daha bunu bir de editleyeceğim. Biraz bir şeyler de yapacağım yani. Bu arada arkadaşlar şu shorts videolardaki şeyleri, klipleri nereden yaptığımı eğer merak ediyorsanız bir videoda da onu gösterebilirim. Zaten bir tane uygulamayla yapıyorum veya kullandığım uygulamanın video çekme uygulamasının de editörü var, video falan fotoğraf editörü, onu da kullanabiliyorum bazen. Her neyse bakalım efsanevi star hediyemizden ne çıkacak. Grif mi geldi yoksa kostüm mü? Grif geldi. Çok iyi, tamam. Şimdi hiper şarj açıyoruz. Bunu tabii ki de fotoğrafını çekeceğim arkadaşlar. Çok güzel ama ya. Fark ettiyseniz. Hadi. Hiper şarj. Hadi ya. Arkadaşlar benim Brawl Stars'ım niye çok yavaş? Bayağıdır oyuna girmiyorum diye mi? Tamam arkadaşlar. Heh, ekran görüntüsünü aldım. Şimdi açabiliyoruz. Ama gerçekten şuna bakar mısınız? Çok güzel. Değil mi ya? Mor mor. Benim en sevdiğim bir renk de mor. Buna isabet olmuş. Çok güzel. Siz beğendiniz mi bu arada? Bunu yorumlara yazın. Evet, ne çıkıyor hiper şarj star hediyemizden? <laughs> Artık ben buna hiper şarj star hediyesi diyeceğim bakalım.
Evet. Ha şeye çıktı. Miko'ya çıktı. Miko'm kaç seviyeydi benim? Miko'sunun daha kaçıncı seviye olduğunu bilmiyorum. yediymiş. Hiper şarjı da var. Artık her karakterimizin her var. Hemen Griff'imizi yükseltelim. Griff iyi bir savaşçı bu arada. Ben severim yani. beş, altı, yedi yapsak mı ya? Sonra açalım. Yok, yetmiyor zaten. Aa, bu arada şeye bakalım. What? Nasıl? Beleş mi? Hani bir an böyle görünce hmm, sezon bitmesine dört gün var ve ben daha hiç ilerlemedim sezonda. Bravo. Arkadaşlar bu arada ben artık P K X'de oyununa biraz yöneldim. Çok hoşuma gitmeye başladı o oyun. Ee, siz de oynayabilirsiniz. Ben e, zaten P K X'de videoları çekmeyi planlıyorum. Çektiğim zaman adım ve kodumu gösterin. Arkadaşlık atabilirsiniz. Siz birlikte de oynayabiliriz. Bu arada arkadaşlar kanalım yirmi altı aboneydi. yirmi sekiz abone olmuş. Ailemiz artık büyüyor. Bu arada şuradan da bir tane birkaç star hediyesi alalım. Ha, iki gün daha şey olacak. Bakalım hemen. Son günlük ücretsiz alalım. Evet. Ha, evet altın. Hemen onları da alalım. Ücretsiz. Bakın beleş. Beleşi kaçırmıyoruz. Aa, katalogda yeni bir şey var. Fark ettiniz mi şunu? Şöyle hemen çizelim. Bakın. Katalogda e, şunu silelim sonra şimdi. Yani fark ettiniz mi bilmiyorum ama bir bakacağım ben. Neymiş bu? Neyin nesiymiş? Şunları dükkandaki ücretsizlerimizi hemen alalım. Bir de şunun efsanevi star hediyesinin de fotosunu çekeyim. Ee, bir tane uygulama var. Fotoları birleştirebiliyorsun. İkisini birleştireyim. Tek bir foto haline getireyim. Onları kapak fotoğrafı yapayım. Hmm, Viking Bull. Kuzey Destanı. Oo, yeni şeyler gelmiş. Benim bundan niye haberim yok? E, oyuna bayağıdır girmediğim için yok. Şu ne? Çizgi film stüdyosunu biliyorum. Brawl Lamal Bayraktar Piper. Ben oyumu buna vermemiştim. Bu arada arkadaşlar dir Portekizce'yi yanlış hatırlamıyorsam yapınca bir tane şey oluyordu. Gerçekten e, bazı kostümler çıkıyordu. Onlara oy veriyorduk falan. Bir tane kostüm geliyordu. Ben oyumu ona vermemiştim ama o kostümü. Diğerine vermiştim. Bilenler bilir. <laughs> Diğeri daha hoşuma gitmişti benim. Her neyse bakalım hiper şarj star hediyemizden bize hangi hiper şarj çıkacak? Çok heyecanlıyım ve meraklıyım da.
Evet arkadaşlar. Bakalım ne çıkıyor. Çok heyecanlıyım ben. <laughs> Hangi hiper şarjlı çıkacak? Oo, hiper şarjın Jackie'nin hiper şarjı çıktı. Simsik olay. Bu ne be? <laughs> Hemen efsane star hediyesimize gelelim. Bize gelelim. Bu arada arkadaşlar ben bu videoyu hani dokuz yirmi beşte çekmeye başladım ya. on, hatta belki de daha öğlen falan yayınlarım diye düşünüyorum. Belki de çektiğim zaman yayınlarım diye düşünüyorum da şeyde kapak fotoğrafının içinde düzenlemeler, buna editler falan yapacağım. Bu yüzden hani tam çektiğim zaman, hayır Allah seni kahretmesin. Beni kahretmesin, fotoğrafını çekecektim. Çekemedim. Olsun, ne yapalım. Bir sonrakini çekeriz. Bir tane daha hesabımız var. Jesse Hiper Kule iki nokta sıfır. Evet. Hemen bakalım. Bu hesabım yani çok alt bir hesabım. Fazla girmediğim bir şey. Hemen gelelim arkadaşlar son hesabımıza. Buradakileri de alalım. Sonra da ben artık videoyu bitireceğim. Ha, bu ne? Kupa ligi bitti. Aa. Ya tamam. Olsun. Ee, burada star hediyemiz var. Yuppi. Ee, hemen arkadaşlar. Dükkanımız da açılsın. Son hediyelerimizi de alalım. Ve video da burada bitecek maalesef ki. <gasps> elli kredi bingo. İyi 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 iyi. Bu çok iyi. Oh yeah. Hemen. Bu arada arkadaşlar video on iki dakika sürüyor. on iki dakika olmuş bile. Her şimdi hiper şarj hediyemizi de açalım. Ve sonra son olarak efsanevi star hediyesini açacağım. Evet ve efsane star hediyesini açacağım zaman da onun yeni dış yeni fotosunu çekeceğim. Ama hiper şarj star hediyesini çekmiştim zaten. Evet, hadi bakalım. Benim Brawl Stars'ım biraz yavaş, bekletiyorum. Burada benim Brawl Stars mı yavaş oldu? Brawl Stars gerçekten mi yavaşladı arkadaşlar? Yorumlara yazın. Sizinki de yavaş mı böyle? Evet, hiper şarj star hediyemizden ne çıkacak?
Gene burada da Jack'in hiper şarj simsi kolay çıktı. Tamam, sıkıntı değil. Ha bak, fotomuz, fotoğraf şeyimizi hazırlayalım. Arkadaşlar biraz bekletiyorum sizi. Şunu... Hayır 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 çek hemen, çek hadi çek. Ha, oldu tamam, artık oldu kadar. Yok ya, güzel olmadı. Silin. Silmek aynen. Ne çıktı? Oo, El Corazon. Çok güzel ama. Sevgiler güzel. Var bunun rozeti çıksın aynen ha. El Primo'nun. Evet, çok güzel oldu. Buraya efsanevi serisinden çıkanlar artık bence değiştirmişler. Yani daha güzel şeyler çıkıyor artık. Bana mı öyle geldi? Yoksa gerçekten öyle mi bilmiyorum. Nerede bizim El Primo? Kostümünü seçelim. Ben hemen ana hesabıma geçeyim. Burada şu şeyi çok beğendim. Ha, fotoğrafını çekeyim bunu da. Tamamdır. Ha, iyi. Evet arkadaşlar. Bu görevler. Ay aman boşver, şimdi çıkacağım birazdan. Evet arkadaşlar. Gameplay videosu da gelebilir. Yani isterseniz eğer yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, videom yani Brawl Stars'la ilgili gameplay videosu. Evet arkadaşlar, kupa kasma da gelebilir. İstediğinizde içerikleri videonun altına yorumlara bekliyorum. Yazmayı unutmayın. Her neyse. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. En yeni videolardan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız, yani ilk olmak istiyorsanız e, bildirim zilini tümü, sadece kişiselleştirilmiş için değil tümü olarak açın. Açabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla, mutlu, beni izleyerek, eğlenerek, öğrenerek kalın. Bay bay.